Coinkolik'ten herkese merhaba. Bugün günlerden 5 Eylül Pazartesi. Bugün sizlerle birlikte ABD Temsilciler Meclis Üyesi Brad Sherman'ın kripto para yasağı hakkında yaptığı açıklamaları inceleyeceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. ABD Temsilciler Meclisi'nin Demokrat üyesi Brad Sherman, Los Angeles Times'a verdiği demeçte kripto para yasağına dair dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Alt Komitesi'nin Yatırımcı Koruması Başkanı Brad Sherman, kripto paralar için tamamen bir yasak söz konusu olmasa da katı düzenlemeler istediğini belirtti. Sherman, kripto paraların arkasında çok fazla para ve güç olduğu için yasaklanmadığını söylerken kripto paraları kötüye kullanan suçlulardan endişe duyduğunu belirtti. Sherman'ın konuyla ilgili yaptığı tam açıklama ise şu şekilde. Yakında herhangi bir zamanda yasak getirileceğini sanmıyorum. Lobicilik ve kampanya katkıları için para işe yarar. Yoksa insanlar bunu zaten yapmazdı. Bence bu yüzden hala kriptoyu yasaklamadık. Başta önemli olduğunu anladığımız için yasaklamadık, sonra ise arkasında çok fazla para ve güç olduğu için. Sherman daha önceleri de kripto paraların terörizmi ve diğer illegal faaliyetleri kolaylaştırdığını iddia etmiş ve kripto paraların yasaklanması çağrısında bulunmuştu. Brad Sherman bunun yanında XRP ile ilgili ses getiren bir açıklamada bulunarak Ripple'ın ihraç ettiği XRP'nin kayıt dışı menkul kıymet olduğunu belirtmiş ve topluluğun tepkisini çekmişti. ABD hükümeti kripto para birimlerine kapsamlı bir yasak getirmeye yakın olmadığını belirtse de geçtiğimiz ay Tornado Cash protokolünün yasaklayarak kripto para lobicilerinin tüylerini diken diken etmişti. ABD Hazine Bakanlığı Kuzey Koreli bilgisayar korsanları tarafından çalınan kripto paraları aklamak için defalarca kullanılmasının ardından popüler kripto para karıştırma hizmetini ulusal güvenlik için önemli bir tehdit olarak tanımlamıştı. Brad Sherman da Tornado Cash'in özel bir endişe konusu olduğundan söz etmişti. Peki Fed kripto paraların yasaklanması hakkında ne düşünüyor? Geçtiğimiz senenin Ekim ayında Federal Rezerv Başkanı Jerome Powell kripto para birimlerini düzenlemenin uygun olduğunu söylemiş fakat tam teşekküllü bir yasağı kabul etmemişti. Buna rağmen Jerome Powell Mart ayında kripto para birimlerini spekülasyon aracı olarak nitelendirdi. Bu açıklamalardan gördüğümüz kadarıyla kripto para sektörüne tam anlamıyla bir yasak getirilmesi kesinlikle söz konusu değil. Fakat Fed de hükümet temsilcileri de kripto paraların düzenlenmesi gerektiği kanısında. Zaten ilerleyen süreçlerde de kripto para sektöründe herhangi bir düzenleme olursa bunu da birlikte görmüş ve takip ediyor olacağız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte ABD Kongre üyesi Brad Sherman'ın kripto para yasağı hakkında yaptığı açıklamaları inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize göz atmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.